Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, evet arkadaşlar, uzun zamandır video çekmiyordum arkadaşlar. Evet, sizin için Minecraft videosu çekiyoruz evet arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Minecraft e, Minecraft'ta modlar yapacağız birlikte. İlk modumuzla başlıyoruz. Yaratıcı mı olsun? Yaratıcı olsun hadi. Sonra hayatta kalma yaparız. Size bu arada videoya girmeden arkadaşlar abone olmayı, zil tuşunu açmayı ve zil tuşunu açmayı ve like atmayı unutmayın sakın arkadaşlar. Çünkü bunları yaptığınızda bizim kanal hem büyüyor hem de daha çok video geliyor sizin için. Onun için bunları sakın yapmayı unutmayın. Ee, hadi başla artık. Heh. Eh, evet arkadaşlar, başladı videomuz. Buraya elmas ev yapacağım. Di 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 di. Teras da olsun. Merdivenle çıkıp terasa. Terasa mı? Bura güzel bir yer. Hı. <laughs> Yaptığım yere bak ya. Ne kadar yer var. Şuraya buraya Wither'ı çağıracağım. Wither. Di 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 di. Bu ne ya? Aç çete. Aç çete. Aç çete. Aç çete. Tamam. Sonra orman geleceğiz ama bence arkadaşlar elmas evi yapmayak ya. Ne yapalım biliyor musun? Ev yapalım. İşte ev yapacağız. Ev için arkadaşlar malzemelerimiz bunlar. Dit. Dit dit. Dit dit. Evet artık malzememiz yok. Şu kolaysa. Dit dit. Dit dit. Dit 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 dit. E, dit dit. Dit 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 dit. Dit di di di. Di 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 di. Di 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 di. Hemen buraya geçip yumurta yazacağız arkadaşlar. Yum yazdığımızda hemen geliyor. İnek yumurtamızı alalım. Evet, buraya bir de çağıracağımız da. Çağırmayak ya bence. Değil mi? Değil mi? Hi hi. Ormana bakan bir evimiz olsun. Evi yapmaya başlayalım. Evet, bu böyle. Buraya kapıyı koy. Nasıl bir ev ya? Estağfurullah. Buraya da bir koy. İşte ev bakın arkadaşlar. De de de. İlla ev olacak diye bir şey var mı lan? Evet, evin içine çimen koyduk. Ev, evi komik hale geldi. Oha, eve bak. Dur şimdi kapıyı buraya koysak.
Det. Det. Ve yine kahve çekelim. Merhabalar. Nasılsınız? Ne düşünüyorsunuz? E, dur mikrofon yok elimde. E, ne düşünüyorsunuz? E, ben bir buğday yuvası istiyorum. E, ama haberlere çıkamıyorum. Sen yaşlı mısın? He. Elimdeki ne? Kılıç mikrofonu. Öyle başına şey ne? Bilmiyorum. Ölümün kardeş. De de de. Evimizin sarı saman balyasından ev yapabilir miyiz acaba? Saman balyasından ev olur mu ki? Aa, koy bakalım eve. Dedi dedi. Buraya da koyalım. Buraya da, buraya da, buraya da, buraya da, buraya da. Buraya, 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 buraya. Buraya, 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 buraya. Buraya, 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 buraya. Tamam. Emi bitti arkadaşlar. Tamam bitmedi. Bu meme. At kardeş, at kardeş, at at. Hadi boş ver. Ne düşünüyorsunuz? Ben bir pembeyim. Hiç bilmiyordum kanka. Lan bir dur. Seni bir buraya soksan durdun. Durduğunda yapabilsek. Dur. Ne güzel. Evet arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Ne? Evin çatısını yapmaya devam edelim. Biz ne saçma saçma şey yapıyoruz? Evet devam ediyoruz. Woo! E, D, T, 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 D, R, D, D, T, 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 T. Nasıl arkadaşlar ev gidiyor? Bir videoda ev yapıyoruz. Duduk çalarak ev, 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 ev. Evet arkadaşlar böyle bir ev olmaz çünkü çok karanlık. Evde karanlık olmaz. Evet ne düşünüyorsunuz? Düşündüğüm tek şey var. Gelme. De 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 de. Whee! De de de.
Evet arkadaşlar, evimize bakın. Evet, eve geldik. Mikrofonum var elinde. Evin merdiveni var. Allah. Büyük tableti. Merhabalar. Şimdi arkadaşlar bunu böyle yaptıktan sonra burayı bir tane açıp İşte bu ev arkadaşlar, bakın. İsmi ev. Ev. Evet ev. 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 Ev mi ev mi? Ev. Tamam o zaman. Yağmur yağıyor. Seller akı. De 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 de. Evet arkadaşlar bakın. İşte bu bizim evimiz. Nasıl ama arkadaşlar ev? Ben tam bir eve benzedim. Şimdi arkadaşlar önce evin içine ne koymalıyız? Evin içine önce bir çiçek koymalıyız. Bu çiçek. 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 İnek koymalıyız. Çiçek. Çiçek. Ee, çiçek koymalıyız. Çiçek. Çiçek. Cam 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 cam. Evet arkadaşlar buraya yatağımızı ve graftını graft. Di, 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 di. Nasıl ama arkadaşlar ev, ev. Bakın şimdi. Çıktınız mı? Tamam.
Evet arkadaşlar, evimizi yaptık. Ev, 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 ev. Ev. Küçük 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 çiçekler yaptık. Di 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 di. Hasan bu dünyadaki en iyi. Evet arkadaşlar, evimizi yaptık. Bu bizim evimiz işte. Bakın buradan üst kata çıkıyoruz. Üst kata. E e e e e e e e e. Evet arkadaşlar, iş Evet arkadaşlar, <laughs> inşallah videomuzu sevmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.